Minisler şansı rüyasında görüyor. İyi seyirler. Of ya, canım da çok sıkılıyor. Of ya, canım çok sıkılıyor. Ay, bana bir uyku bastı ya. Uykum da çok geldi. Şşş. Şşş. Hadi gelin çikolatanın rüyasına bakalım. Burası da neresi böyle, ışıklar kapanıp sönüyor. Ne oluyor burada? Ay. He? Ay. Aa, orada. O, o kim ya? Şansa benziyor. Hey, beni bekle. Allah Allah, ne oluyor burada ya? Yardım edin, siz şans mısınız? Hey, buraya kim geldi? Hemen, hemen gitmem lazım. Ya demin buradaydı şans. Ya nerede? Şans mıydı belli değil zaten. Ay, burası da neresi? Neresi burası? Ya burada demin şans vardı. Nereye gitti? Allah'ım, çok korkuyorum. Neyse bekleyeyim, belki gelir buraya. Allah'ım. Ay, gözlerim kör olacak. Ya nerede? Allah Allah. Demin buradan koşmuyor muydu? Ee, en iyisi ben yine aynı yerime döneyim. Belki o da buraya gelmiştir. Of, kaç dakikadır bekliyorum. Hala gelmedi şans. Geldim geldim. Küçük kız, sen de kimsin böyle? Şey, ben birden televizyon izliyordum, tamam mı? Sonra buraya düştüm işte. Ah küçük kız. Sen burada ne işe yarıyorsun? Hmm, seni şimdi öldüreceğim. Olamaz, şans oyununda böyleydi. Gel buraya küçük kız. Sanırım kurtuldum bu şanstan. Şans abi, lütfen yapma. Geliyor mu ya? Şuraya saklanayım. Ya burada görür beni ama neyse artık. Yapacak bir şey yok. Gel buraya küçük kız. Ya, ya. Aa, aa. Ya ne yapıyorsunuz? Sen görürsün işte öyle. Şansa bulaşmak neymiş görürsün. Ya of, yapmayın. Yapacağım yapacağım. Kemiklerimi geri ver.
Ha, kemiklerimi ver. Alayım bu kemikleri. Bir daha da buraya gelme. Anladın mı? Allah'ım. Aa, tamam tamam. Ups. Tamam tamam. Aa! Bu kemikler güçlüdür ya. Öyle sanmayın. Neyse ben gidiyorum. Hadi bay bay. Of ya, ne güzel ne güzel bizim okyanusta oturuyordum ya. Şunları da alayım geçeyim ben. Kızım. Ya kızım hadi uyan artık kızım. Sabahtan beri seni uyandırmaya çalışıyorum, uyan. <laughs> Şans abi lütfen kemik atma. Kızım ne şansı. Anne şans vardı, nereye gitti? Burası neresi? Ama şans vardı, böyle ışıklar kapanıp açılıyordu. Kapanıp açılıyordu. Aa, lollipop getirmişsin. Bir sürü de lollipop var kendi yapım. İki tane sakızlı. Bir tane büyük boy. Bir tane büyük boy yeşil var. Hemen göstereyim ben size de. Bakın şöyle bir tane var. Sonra şöyle çilekli var bakın böyle. Sonra bir tane de baba sakızlı var. Başka başka da limonlu var. Bakın onu da göstereyim. Bir tane de hazır var. Bir tane daha sakızlı var. Anne ama her gün bir tane veriyordun bana. Ne oldu da birkaç tane vereceksin? E hani bir tane verecektin? Kızım sanırım rüyadan unutmuşsun. Dünyadan haberin yok sanırım. Sen bütün lollipop haklarını hep saklıyordun ki bir gün hepsini beraber ham diye diye. Ben de getirdim çünkü evde lollipop kalmadı. Oley, yaşadım yaşadım. Am nam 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 nam. Ah kızım. Neyse. Arkadaşlar kızım yemek yerken ben de kapanış vaktini yapayım bari. Ne kapanış vaktimi? Ay tamam, kapanış vaktini yapayım da sonra yaparım. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.